Şimdi arkadaşlar merhaba arkadaşlar, söz verdiğimiz gibi çembersel hareket 2 testini çözüyoruz. Buradan devam edelim. Burada arkadaşlar periyodu ne demiş? T olduğuna göre 3T süre sonra cisme etkilen merkezi kuvvet büyüklüğü ne olur diyor. Arkadaşlar burada ne yaptı? Bir tur attı, yarım tur daha attığı zaman merkezi kuvveti ne yapacaktır? Bu şekilde yine aynı şekilde merkeze doğru F kadar olacaktır. İkinci soruya geçtiğimiz zaman arkadaşlar T1 bölü T2 oranını soruyor. Biri diyor ne yapmış? K noktasına ulaşmış. Bir tanesi buradan şu şekilde ulaşmış oluyor. Arkadaşlar toplam süresi yine bakıldığı zaman şurası T bölü 2 ise şurası ne yapacak arkadaşlar? 4'te 3'ünü almış olacak. 3T bölü 4 olacak. Dolayısıyla birine 1 bölü 2, birine 3 bölü 4 dersek şuradan şu gitti 2 kaldı. 2'yi yukarı atarsanız 2 bölü 3 şeklinde gelmiş olacaktır. Üçüncü soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar şimdi dolanım periyotlarına baktığımız zaman dolanım periyotları bir tur atarkenki süre demektir. Dolayısıyla burada yarıçapla alakalı bir şey var mı? Yok arkadaşlar. O zaman ne yaptı? Ceyhan seçeneği yaptı. Gelelim şuraya. Arkadaşlar diyor ki 2 saniyede 60 derece dönmektedir. O zaman tamamını ne kadar döner? 60'ta 2 saniye ise 360'ta ne yapar arkadaşlar? 12 yapar. T'si neymiş? 12'miş. Merkez ivmesini soruyor. Merkez ivmesi ne arkadaşlar? W kare çarpı R şeklinde olacaktır. Şimdi yarıçap vektör uzunluğu 0.5'miş. Bunu 12 demişti ya. Periyot 12'si frekans ne yapar arkadaşlar? 1 bölü 12. Buradan devam edelim. W eşittir 2pi F diyebilirsiniz. 2 çarpı 3'ten şurası 6 yaptı arkadaşlar. Şurası 1 bölü kaç? 12 yaptığına göre açısal sürati 1 bölü 2 radyan bölü saniye şeklinde söyleyebilirsiniz. O zaman şurası ne yapıyor arkadaşlar? 1 bölü 4 yapıyor. 1 bölü 2 de şuradan geldiğine göre ne yapar? 1 bölü 8. O da arkadaşlar ondalıklı kesir cinsinden yazılırsa 0.125 şeklinde yapacaktır.
Beşinci soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar O noktasından merkezleri çakışık şekilde verilen kasnaklar düzgün çembersel hareket yapıyor. Buna göre kasnakların nelere eşittir? Hangilerinin arkadaşlar yarıçapla bilgisi yok? Periyotları ve frekansları arkadaşlar. Açısal hızı neydi? 2 pi r bölü t'ydi. Bu ne yaptı? Gitti. O zaman ne yapar arkadaşlar? 1 bölü 3 şeklinde olacaktır. Geldik 6. soruya arkadaşlar. Hareket yönü boyunca, hani yönü hareket boyunca değişkenlik gösterir. Arkadaşlar açısal hız, hani dönüş şu şekilde oldukça ne yapacaktır? Açısal hız sağ kuralına göre ne yapacaktır? Dış yapacaktır. Dış yapacaktır açısal hızı. Bu gitti. Merkez ivme devamlı merkeze doğrudur. Periyodun zaten yönü yok arkadaşlar. Sağ çizgisel şeklinde söyleyebilirsiniz. Gelelim 7. soruya. 7. soruda arkadaşlar şöyle bir yapı var. AK, A, L, A, M şeklinde söylemiş. Burada arkadaşlar hangileri eşit olabilir? Öncelikle A eşittir neydi? Ya W kare R ya da V kare bölü R şeklinde olacaktı. Hangileri eşit olabilir? Mesela kütleyle alakası yok ya, kütleye eşit olabilir. Yarıçapı ne yapacak arkadaşlar? Yarıçapı eşit olduğu zaman, hani şuradan bakıyorsunuz. Yarıçap orada eşit olduğu zaman ne yapacaktır? Şuradaki değişkenlikleri göstermeyecektir. Çünkü şurası ne arkadaşlar? 2pi çarpı F eşittir W ya da şurası T. Yani 1 bölü T diyebilirsiniz. Bu ne yaptı o zaman arkadaşlar? Frekans da eşit olabilir ama yarıçap ne yapacaktır? Buradaki farklılığı ortaya çıkaracaktır. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacak. Geldik 8. soruya arkadaşlar. Burada da şunu söylemiş. Bana yarıçap vermiş mi? Burada merkezi ivmesinin büyüklüğünü vermiş 45 metre bölü saniye kare. Şuradaki formülü yazıyoruz. A eşittir omega kare çarpı R ya da W kare çarpı R diyebilirsiniz. Burası 45 arkadaşlar. W'nun karesi o belli değil. Bulacağız zaten. Yarıçapı neymiş? 5'miş. W'nun karesi burada 9 yaparsa W 3 yapacak şekildedir. Şuradan bakalım. W eşittir 2pi çarpı F değil mi? Evet. O zaman şurası 3 ise 6 çarpı F derim. F'miz ne yapar arkadaşlar? 1 bölü 2. O zaman frekansımız 1 bölü 2 saniye üzeri eksi 1 ise periyodumuz ne yapar arkadaşlar? 2 şeklinde çıkacaktır. Devam edelim 9. sorumuza. Burada da düzgün çembersel hareket yapan bir cisim belli bir süre sonra kopuyormuş. Şimdi buradan geldi şu şekilde 1.
Yani 4. saniyede şuraya gelir. 6'da da ne yapacaktır? Şuraya gelecektir. 6'dan itibaren ne yapar arkadaşlar? Şurada ip kopuyor diye düşünelim. Burada ne yapacaktır? Yatay bir atış hareketi yapacaktır. Diğerlerine nedir? Yanlıştır arkadaşlar. Geldik 10. soruya. Şimdi tanımsal bir soru sormuş arkadaşlar. Buraya çok dikkat edeceğiz. Düzgün çembersel hareket yapan bir cisim için birim zamanla taradığı açı miktarı 2pi bölü t değil mi? Ne diyorduk bizim buna? Açısal hız. Neydi? Birim zamandaki tur sayısı. Birim zamandaki tur sayısı frekans diyeyim arkadaşlar. Cevabımız belli oldu. Üçüncüye bakalım. Çizgisel hız vektörünün birim zamandaki değişimi. Çizgisel hızın birim zamandaki delta V bölü delta t değil mi? O ne yapar arkadaşlar? Merkez ivme şeklinde olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir.